Ben bir para çekip gelebilir miyim? Yok. Aa, ara ya ben.
Niye? Ulan Hanya'da nasıl unutuyor?
Abi unuttum, bende şey var. Ee, bir şey yok. Bir şey var değil mi? Bir şey yok bende.
Git buradan kaybol. Deli ya.
Allah abi.
Senin. Yok bende vardı. Yani.
Ya bunlar çok kalabalık ama ben bunu görmek istiyorum.
İzle. Boş ver. Kendi hallerine takılsınlar.
Ben normalde çok yürüyen biriyim.
Hı hı.
Ee, Ekim ayı gelirse şu an beş yüz yirmi kilometre yürümüşüm sekiz ayda.
Hı hı.
<laughs> Bakalım artık yedi yüz elli kilometre, yedi yüz elli kilo-, e, kilometre yaparım onu. Büyük ihtimal bir senede.
Hı hı.
Bisikletle de yani kendi bisikletimle kırk, kırk kilometre falan sürdüm ama hani bisiklet eski bisiklet yani ve efor beden gücüyle sürüyorum yani.
Daha fazlasını
Vitesi falan bozuk, düzgün değil.
hı hı.
Bununla bir Kemer'e gitmeyi düşüncem var yani. Gidip gelme düşüncem var.
Ne vardı bundan önce? Bizde?
Ya dağ bisikleti vardı da eski bir bisiklet yani. on sekiz yıllık bisikletim.
Bununla kemere gideceksiniz.
Kemer'e gidip geleceğim bununla.
Tamam mı? Ee, kemere gittikten sonra bu ne ya?
<laughs>
Ne çabuk geldim diyeceksin. <laughs>
Diğeri duruyor mu?
Duruyor. Gö- gön- göndermedim.
On buçuk musun sen?
On, on buçuk değilim ama beklerim.
Süreceğim ben onu kapanışta.
Tamam. Ya herhalde ben de az daha sabredip bundan alacağım.
Bence de.
Ben de yol bisikleti arıyorum şu an kendime de.
Hı hı. Ya ben scooter alacaktım.
Hı hı.
Arkadaş dedi ne yapacaksın scooter, işte elektrikli bisiklet al. Elektrikli bisiklet alacaktım. Sonra story attı arkadaşım. Bununla geziyorlar sürekli.
Hı hı.
Bundan mı alayım elektrikli bisiklet mi dedim.
Hı hı.
Boş ver ne yapacağım bundan al dedi. Gittim aldım. <laughs>
Arkadaş yine arkadaş.
Aynı gün aynı gün aldım yani. Baktım limit yetmiyor, buraya geldim, iki kart geçtim. <laughs> Belki YouTube kanalı açarım. <laughs> Şimdi ilk bisikleti aldığım şeyde bir <laughs> çekeyim de.
Bir de buradan bot almayı düşünüyorum. Ee, ince uzun botlardan. Onunla da balık tutmaya falan gideceğiz.
Olur, aynen olur, olur.
Aynen öyle bir şey düşünüyoruz. Ya da geniş bot varsa ileride motor takılabilecek botlardan, geniş olan botlardan.
Şu arkadaşım size yardımcı olur o konuda.
Ha, o tür bot bakacağım da.
<laughs> Şimdi halledelim, ondan sonra bakarız.
<laughs> İlerleyen aylarda artık.
Güzel bisiklet.
Kanka bayağı güzel ya yani.
Sonsuza kadar döner bu.
<laughs> Bakalım.
Aynen öyle. Herhalde bir tane buldum İzzet. Peugeot R on dört. Belki biraz daha sabit bundan alabilirim ama. Eğer şey yapabilirsem.
Ben bisikletten vazgeçtim motor.
Motor mu alacağım?
Aynı fiyat.
Yani. Var.
Başka telefon aldım, o da aynı.
Tamam.
Önder.
Tekerleri falan nasıl, sağlam herhalde değil mi? Böyle patlama matlama falan filan.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Akıcılığı mükemmel ya. Şimdi biraz sonra bir takalım.
Hı hı.
Arkayı bir döndürelim, bir görün.
Hı hı.
İstemiyorum.
Bayağı yani tırmanıyorlar. Dağa falan da tırmanıp çıkıyorlar, şey yapıyorlar.
Ben daha, daha bisikletçisiyim ben.
Bir de hafif olduğu için herhalde şey oluyor.
Atabilirsin abi.
Hafif olduğu için herhalde rahat gidiyor.
Tabii tabii.
Yo- yormuyordur. Vitesi de zaten kaç? Bayağı vitesi vardı. Bakın.
Aa, ar- önde kaç? otuz altı oran var.
Hı hı.
otuz dört oran var. Arkada da otuz iki var. Canavar gibi çıkıyor ya. yüzde on beş eğimi inmeden çıktım ben bu bisiklette.
Oo.
Çok kişi indi bisikletten orada.
Hı hı.
Sen de az öyle bisikleti ya.
Oğlum övülecek bisikleti övüyorum, gömülecek bisikleti gömüyorum.
Ya bırak Allah aşkına.
Bak şu S T yüz var ya, ne küfür ederim ona be. He?
O ona edeceğim zaten. Giyilmez çünkü bir daha artık.
<laughs> Ne oldu, neden?
<laughs>
on beş saattir kayıyor çünkü.
Çok denemiştir. <laughs>
Maskeli kadın mı?
Sarışın bir kadın var. Maske mi var suratında?
Bakım falan burada yapıyor musunuz? Belli periyotlarda getirme durumu vesaire oluyor mu ya da nasıl oluyor?
Ee, bu bisikletin ilk altı ay içerisinde bir tane ücretsiz bakım hakkı var.
Hı hı.
Ee, altı ayda olmadan istediğiniz bir gün getirirsiniz.
Hı hı.
Detaylı bakımlarını yaparız.
Tamam. Bittikten sonra da yine ücreti karşılığında bakım oluyor değil mi?
Aynen burada yapılıyor hepsi.
Tamamdır.
Bunu ne yapacaksın biliyor musun?
Fotoğrafımı attım gruba.
Kırmızı bir tane daha teker takacaksın.
Hı. Of. Olabilir.
Alo. Alo. Merhaba, sağ olun. Evet. Yani yapılınca arıyoruz biz sizi. Hı hı. Neydi bisiklet?
Bisikletin yanında almam gerektiğini önerdim. Gerçi
Efendim?
Ee, siz beş yüz katlanır bakıma gelmiş yaptık ama evet şeye mi gitti Murat Paşa'ya?
<laughs>
Murat Paşa'ya gitti sanırım.
Ee, yok daha yapamadım.
Ne gibi mesela bisikletin yanında?
mesela hiç kask kullanmadım bisikleti daha öncesinde.
Hı hı.
Almalıyım değil mi kask? Uzun yola süreceğim de falan.
Tabii tabii yanınızda bulunsun.
Hı hı.
Profesyonel bir görüntü verirsiniz hem de.
Hı hı.
Hem de can güvenliği her şey.
Evet. Suluk yeri herhalde almam gerekiyor. Alt, alt, bunda içinde var mı bilmiyorum da.
Geç fotoğrafını çek.
Dur bekle bitireyim de ondan sonra. Şu an bir şeye benzemiyor çünkü.
Hı hı.
Decathlon'un yanında gönderdiği şeye bakar mısın? Bu kaç para biliyor musunuz?
Ne kadar?
Türkiye'de yok.
Hı.
Fransa'da da e, elli euro civarında bir fiyatı var bunun.
Hı.
Ne o?
Demek ki içine, fiyatın içine eklemişler onu.
Şey seti.
<laughs>
<laughs> Bütün alyanları var bunda.
İçine eklemişler onun fiyatı.
Evet.
<laughs>
Sadece bu bisiklet mi böyle? Ne? İlk defa görüyorum. Poşete sarıp geliyor.
Sadece, <laughs> aynen sadece o bisiklet böyle. Diğer karbon fiberlerde de böyle ama onlardan şu stok yok şu anda.
Ha, arkadaş dedi böyle bir pedal var dedi. Bunu kullanma dedi. <laughs> Bunu aldım ben de.
<laughs> İyi yapmışsınız.
Daha onlarda Shimano'nun bir tane pedalı varmış. Aradım bulamadım. Bitmiş yani. Hiçbir yerde yok stoklarda.
Normal böyle platform mu kullanıyorlarmış?
Ee, bin beş yüz liralık bir tane pedal vardı. Bunu ben beş yüz küsüre aldım.
S P D olabilir mi? Kilitli bir pedal olabilir mi onunki?
Ee, geniş hayvan yüzüydü. Gösteririm şeyden.
Ha.
Instagram'dan atmıştı da.
Tamam.
Ee, yoktu yani. Stoklarda da falan kalmış. Ondan alacaktım. Bunu aldım yani. Başka bir şey önerdim. Bunu önerdiler.
Bisikleti neyle tutuyorlar?
Scooter var mıydı acaba?
Bisiklet kilitlemiyorsun demiş.
Scooter var mıydı acaba?
Evet var.
Nerede?
Hemen.
Dolma teker mi tekerler ya da iç lastik değil mi?
Normal iç lastikli. Aynen.
Abi yarın.
Michelin bir de. <laughs>
Aynen. Güzel tutuyor bu arada.
Çıkışı, yarın çıkışım verebilir miyim?
Bu pedalları takacağız değil mi?
Evet, doğru. Bunlar biraz böyle şey yani e, çocuk bisikletlerinin pedalleri gibi biraz daha şey gibi.
Gerçekten ya.
Hani o kadar şey koyup da o kadar şey yap, bu pedali koymaları bence pedal.
Aslında şöyle. Ee, normalde internet sitesinde belki okumuşsunuzdur. Bisiklet pedalsız veriliyor normalde.
Ha, evet evet.
Bunu da öylesine koyuyorlar.
Aynen aynen aynen. Pedalsız yazıyordu. Bunu da işte yanında veriyorlar arkadaş.
Aynen.
Ben dedim bence bunu kullanma dedi.
Hı hı.
Ben de daha...
Şey için aslında bu. Hani mesela Decathlon'dan teslim alıyorsunuz. Kendi pedalınızı getirmeniz idareten eve giderken kullanmak için.
Hı. Aynen. Vidalı falan değişikmiş biraz ama bu ayakkabıyla giyince çok sıkıntı olmaz.
Şey bu.
Tutsun diye mi acaba öyle yaptılar ayağı?
Tabii aynen platform pedal genelde dağ bisikletlerinde kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Benim pedalım da bundan.
Evet.
Ee, ayağa tam bastığınızda ayak kaymasın diye.
Kaymasın diye aynen.
Aynen.
Şöyle normal çıplak elle ya da ayakta bakınca böyle hani şey gibi geliyor hani e, zarar verecekmiş gibi geliyor da normal ayakkabıyla giyince haliyle.
Hı hı. Ya problem olmaz.
Hı hı. Özel bir yağı mı var onun? Ya da
Bizim e, Motorex'in şeyi var. Gres yağı var.
hı hı.
Kitlenmeleri önlemesi için.
Hı hı.
Onu sürüyoruz takmadan önce.
Anladım.
Pedal nereden aldınız?
Pedalı e, Uğur Bisiklet vardı Antalya'da Altınkum'da.
Şeyin orada.
N on birden sipariş verdim.
Portobello'nun arkasında.
Hı hı. N on birden sipariş verdim. İki güne falan getirdiler de ben gelemedim. <laughs> Müsait değildim.
<laughs> Anladım.
<laughs>
Kanka ben sayım yapıyordum. Baktım kaldı ya.
Kaldı mı?
Devam ediyorum buradan.
Abi şunu açar.
Şimdi açsana kanka.
Kanka şimdi orada gözüküyor. Ben elimle onu düzeltebilirim. Sadece bu mu lazım? Aldın mı kanka?
Ümit abi yok.
Hı?
Ümit abi.
Nerede Ümit abi? Ümit'in her dediğine bakmıyor muyuz ya? Sevdin mi sen Ümit'i?
Nasıl biraz bilmiyorum ki.
Gömleği güzel değil mi ama?
Bakmadım.
Nasıl ya?
Bakmadım.
Ne dedi? Git Ümit abi beni gönderdi mi?
Evet.
Burada mu çekiyorsun abi?
Aynen. Kanal açacağım büyük ihtimalle.
<laughs>
Hepimize merhaba
<laughs> İlk,
Abi onu şuradan
arkadaşlar.
ilk aç, ilk girişten nasıl
kessenize.
Aynen.
olduğunu bir çekeyim dedim.
Benim sesim çıktı mı? Ümit'in hakkındaki görüşlerim. <laughs>
<laughs> Çıkmıştır yüksek ihtimal. <laughs> Ama nerede görecek eğer meşhur olursam. <laughs>
Abi oradan bununla kessin.
Canlı yayın değil ama abi.
Hı?
Yok.
Bununla kessin.
Canlı yayın değil, video. <laughs> Büyük ihtimal kanal açacağım da ilk bisikleti aldığımda böyle çekeyim dedim.
Ha bu şey mi? İlk bisiklet.
<laughs> Aynen.
Gerisi jelatin kanka,
Aynen.
O süper. Hayırlı
sen onu
Aynen.
olsun o zaman.
şeyine göre bakarsın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Güzel bisikletle yani giriş yapmışsın olaya.
Görüşürüz.
Aynen. Ya kendimin vardı on sekiz yıllık da
Takıl kafana göre.
Aha.
bisiklet. Artık uzun yola gitmek istiyorum.
Süper.
kırk kilometre falan sürdüm yani. Bununla bir kemer, kemer yapacağım ilk hedefim.
Çok güzel ya.
Niye? Yaptım lan, gördüm.
Hemen bir S P D verseydiniz abi.
Bunu bir kullansın. Şimdi bunu yeni, yeni almış zaten.
<laughs> Aynen.
S P D'ye de zaten geçer o kendi kendine.
Aynen.
Yani aynen kendin isteyeceksin zaten.
Aynen.
S P D lazım bana diyeceksin.
Aynen. <laughs>
Ne yaptın ya?
elli üç dişli mi elli iki mi?
Gel bak. <laughs>
Ne?
Dişli elli üç mü elli iki mi aynı kol değil.
Muhabir o.
elli.
Gazete çıkarsın ama söyleyeyim.
elli mi?
Aha, elli otuz dört.
Pardon, kolay gelsin.
Tırmanış bisikleti ya, o yüzden.
Havlu nasıl bir havlu alabilirim? Fitness havluları fitness bölümünde hemen şu kadın bölümünün ilerisinde sağda var. Değil mi?
Diğer bisiklet ne kadar? O dediğiniz S, S D B mi dediniz?
S P D şey bisiklet değil, pedal.
Ne? S P D. Ha, pedal.
Şeyli, e, ayakkabılı
Ayakkabı, özel ayakkabıyla kullanılan kilitlemeli pedallar.
Ha. Hı hı.
kilitlemeli pedallar.
Bisiklette sadece basma kuvveti değil, çekme kuvveti de yapıyorsunuz.
Çekmeyi de yaramaz.
Yani yüzde yüz güç aktarımı oluyor onlarda.
Aynen.
Oo.
Tam performans.
Onlar ne kadar fiyatı?
Bak gördün mü, özellik anlatınca gidiyor yani <laughs> malzeme.
iki yüz altmış iki yüz yetmiş o civarlarda.
Alırdım vallahi deseydiniz. <laughs> Neyse biraz şey yapalım. Kullanayım da duruma göre.
Aynen, bununla alışırsın.
Niye elliye otuz dört dedin sen?
Aynen.
Tırmanış.
Tırmanış bisikleti için.
Ha. Nasıl ya?
Arkada da şey var. on bir otuz dört var. on bir otuz iki mi otuz dört müydü? otuz iki.
Aynı kolun üzerinde yazıyor değil mi bu?
Ee, yazıyor.
Ulan çok iyi teknoloji.
Şey var.
Ben eskiden biz o dişlileri...
Ben buna beş yüz lira verdim aslında. Ben bilseydim o pedaldan alırdım. Pedal değil mi dediğiniz?
Buna, buna beş yüz lira mı verdin?
Evet.
Aa.
Satarsın şeyde.
Ha, bilsem
Letgo'da aynen.
Ne zaman aldın?
ondan alırdım.
Bizden mi aldın?
Yok yok şeyde Uğur Bisiklet'ten.
Bisiklet burada yok. Ben buraya geldim, pedal yok dediler bana burada. Ben o yüzden dedim.
Bizde S-, bizde S P D yok da bulurduk sana ya.
Sordum pedal var mı dedim. Yok dedi ki der burada. Ha.
Önder.
Olmadı tavsiye ederdim.
Hı hı. Aynen yok dediler.
Kim var?
Ben de ondan sonra geçtim
Abi geçişlere
Tamam.
dedim bunu aldım.
bak ya.
Şey.
Ee, şey var ya, Kemer'deki yarış vardı ya. Ben bununla yarıştım ya.
Ha. Evet.
otuz kişi vardı ben o yokuşa vardığımda. Hepsi inmiş yürüyordu. İnmedim. Pat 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 nasıl çıkıyor ama görmen lazım ya.
Hadi ya.
O yüzden şey yaptım, benim bisiklet satılığa koydum ben. Yol bisikletine geçtim.
Ya yol bisikleti apayrı bir kavram. Gerçekten var ya.
Allah'ı bu işin ya.
Ee, şey eskiden biz gidip ayna kolu bulup ayna kolun üstünden
Sonsuza kadar dönüyor.
Hı hı.
dişli sayıyorduk. Şimdi adamlar yazıyor. Çünkü dişlinin ne önemi olduğunu sadece yarışan adam bilir aga.
Aynen öyle.
Öndeki dişin elli üç olması ile elli olması arasında öyle fark var ki.
Hı.
İki diş bile önemli. İki diş ya.
O kadar fark ettiriyor ki. Yani senin burada bir tur çevirmenle arkadakinin sekiz tur mu yoksa dokuz tur mu döneceği.
Hı.
Arkadaki en küçük rublenin.
Evet.
Evet.
O kadar oranı değiştiriyor ki tamam çok güç biliyor.
Bunun ideal mi peki şu anki e, diş?
Yol bisikleti için yani elli üç maksimumu zaten. Ben elli üçten yukarı görmedim hiç.
elli dört var.
elli dört var mı? Ben elli üç kullanıyordum çünkü.
Hı hı.
Ben ayna kolunu bisikleti e, ayna kol için aldım. Ben de Carraro Dambiez vardı yol bisikleti.
Hı hı.
Flat vardı, böyle değil. Düz gidonlu.
Hı hı.
E, ben sadece o şey için, ayna kolu için ayna kolunu görüp sayınca ulan bayağı büyük geldi, tamam mı?
Değiştirir mi o?
<chuckles>
Saydım elli üç dişli. Piyasada öyle bir dişli o zaman yoktu. Ben bahsettiğim tarih de iki bin dokuz mu iki bin sekiz mi öyle bir şey yani.
O zaman
Bulamıyordun öyle doğru düzgün parça
Evet.
o zaman değiştirme.
falan. Çok acayip değiştiriyor. Arkadaşlar falan bir biniyordu. Bir de ben X-Large kadro almıştım.
Sıfır lira bir şey eklemedim silmedim.
Arkadaşlar bir biniyordu. Oğlum bisiklet bıraksan kendi gidecek sanki gibi.
Ne?
<chuckles> Aynen ar- arkadaşlar da var bundan.
Öyle gibi yani.
İki, iki arkadaşım da var bunlardan.
Hafif olunca bir de çok şey hızlı ivmelen,
Ben ben de aldım.
Sabah yazılmıyor.
Aynen akıyor diyorlar yani.
ivmeleniyor.
Dedikleri yani tavsiye üzerine aldım zaten.
Aynen.
Sonra da hiç sayılmadı.
Güzel, hayırlı olsun ya gerçekten iyi bisiklet.
Hı, teşekkürler, sağ olun.
Onu sayacağım bugün.
Önder abi kaptanlar maptanlar bana laga luga yaparlarsa bu bisiklete detay görmem lazım, onu söylersin, tamam mı?
Bitti, bana başka bir şey denmedi. Şimdi de sayım bir daha yapmayayım.
Gözlük takmıyorum ya şu an.
Değil mi? Çok güzel oldu ya. Allah razı olsun.
Ben kaptırdım.
Ya Allah merak etme.
Hı hı hı. Vites geçişleri nasıl oluyor ya? Sağa sola mı çekiyorsun öbür kolu? <chuckles> Daha önce hiç kullanmadım.
Onda ha şey bilmiyorsan göstereyim. Tamam.
<chuckles> Benim bisiklet vardı. Vitesi zaten bozuktu. Ben genelde sabit vites gidiyordum böyle beden gücüyle.
Aha. İki tane kol var burada. Bunların adı S P I kol. Hem fren hem vites koldur bunlar.
Hı hı.
Ee, genelde buradan böyle tutulur. Konforlu tutacağınız zaman fren bu zaten.
Hı hı. Evet.
Şöyle basarak fren, arkası ön.
Hı hı. Evet.
Vites düşüreceğinizde bu kolu şöyle yapayım. Vites düşüreceksiniz. Bu kol komple sola gidiyor.
Hımm.
Bir çıt yapıyor.
Anladım. Şöyle.
Yapın siz şimdi kendiniz.
Şu şekilde.
Aynen öyle. Şu an büyüdü.
Hı.
Bir daha büyüdü.
Okay.
Şu var bir de. Buna bastığınızda da vites şey yapıyor.
Büyüyor.
Büyüyor. Daha hızlı gitmenize yarıyor.
Anladım. Hı hı.
Hatta arkadan da gösterip çevirirken bastım. Büyüdü. Şöyle.
Ha, büyük şeyi alıyor. Küçüğe doğru alıyor yani. En küçüğe doğru alıyor.
Aynen.
Hı hı.
Yani rakam olarak büyüyor. Dişli olarak küçülüyor.
Bir sonraki küçülüyor. Hı hı.
Merhaba, hoş geldiniz. Tamam. Hemen arkadaşımı yönlendireyim size. Ee, Dilara.
Sol kol da aynı. Zaten burada iki tane var.
Hı hı.
Ee, genelde şu büyük olanı kullanırsınız. Tırmanışta küçük olanı kullanıyorsunuz.
İk, e, so- iki tane var. Yani ikisi aynı mı oluyor yoksa nasıl yani? Bu ha e, o, o- ön, ön taraftaki.
Bu arka taraftaki vitesleri kontrol ediyor. Bu öndeki. Zaten burada iki tane var. Şu an küçükte.
Ha okey. Ön taraf tamam.
Aynen. Yine aynı bunu çektiğimizde büyük olana geçiyor.
Hı hı. Okey. Tamam.
Bu artık hıp hızlı gidiyorsunuz demek.
Tamam.
Eğer yokuş çıkarken de tekrar şu küçük olana basıp aşağı indirip yokuş tırmanmaya başlıyorsunuz.
Aşağı indiriyoruz. Hı hı. Tamamdır.
Frenlerinde ufak bir ayarlamalar yapalım.
Hı hı. Olur.
Emir, e, bir müşterimiz var katlama bisiklete. Satın almak istiyordu. Oradaki hanımefendiyle beyefendi bir ilgilen onlarla kanka. Ne? Nereden fark ettin onu? Benimki de öyle. Tamam. Şu an kalkış yapacağınız şekilde bıraktım ben.
Hı hı.
Şu zımbırtıları niye koydular bu bisiklete ya? Bu güzelim bisiklete bunları niye koydular ya?
Çocuk bisikleti gibi işte.
Aynen. Şu ışıkları üzerine idareten takalım size.
Hı hı. Zili falan var.
Zili takmayalım.
Tamam.
Ee, kötü durur çünkü.
Evet evet biraz şeymiş.
Dedemin bisikletindeki
<laughs>
şey yapar. Size güzel bir aydın, ay, aynen, güzel bir aydınlatma seti veririz size.
Başka aynen. Başka bir zil ya da bir şeyler bakalım. Hı hı.
Ta beş yüz metreden geldiğiniz belli olur.
Tamam. Suluk yeri alırım.
Bunları da idareten takıyorum.
Tamam.
Şunu sonra takalım.
Hı hı.
Evet, yakışıklıyı bir aşağı indirelim bakalım.
Tamam. Bunu arkasına mı takacağız ya da başka bir şey mi?
Aynen, onun arkasına takalım.
Ha, tamam.
Aynen, bu da çok şey durdu bisiklete bakınca.
Aynen ya.
<laughs> Gönderdikleri parçalar.
Yani gece
Ya o kadar gönderiyorsun, bari düzgün gönder kalan parçaları da.
şunu şuraya koyalım.
Hı hı. Koltuğun nasıl peki, rahat mı? Bunun şey, bir şey almaya gerek var mı üstüne bilmiyorum da.
Tight alabilirsiniz. Ben size tight önereceğim.
Aynen. Hı hı.
Tight'la on numara oluyor.
Tamam.
Şunun bir gidon ayarına bakalım.
Hı hı. Tamam.
Şunu çıkaralım da ayarını yaptıktan sonra takarız.
Aynen.
Biraz sola kaydıracağız.
Hatta şeylere de bakabiliriz. Diğer şeylere de bir bakalım. Almışken gelmişken ben bir öneriniz varsa buna uygun. Işık falan.
Hı hı, tamam.
Hepsine bakalım. Olmuşken tam olsun.
Tamam. Bittikten sonra beraber fotoğrafınızı çekebilirim değil mi?
Evet evet tabii ki.
Tamam.
Ben de bakalım, kanal açarım büyük ihtimal. Kafa kamerası falan oluyor herhalde. Var mı sizde?
Bizde yok ama dış- dışarıdan önerim olabilir.
Kayıt çekmek için. Ya da öneriniz varsa aynen. Aynen. Gitmişken en azından <laughs> kayıt falan da alırım böyle.
Aynen.
Kanal açarsam basarım, kaydederim, paylaşırım onlara da gittiğim yerleri.
Aynen öyle. Ben de düşünüyorum öyle bir şey. Şu an bir bütçe yaratmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Kendi dağ bisikletimi satılığa koydum.
Hı hı. Evet.
Ee, güzel bir yol bisikleti arıyorum kendime.
Hı hı. Ben size ekleyeyim olmadı ya, numaranızı falan da alayım. Öyle iletişimde kalırız.
Instagram'a Instagram'dan ekleşebiliriz.
Instagram'da olur. Ha, o da olur. O da olur. Aynen.
Tamam, bu bayağı güzel.
Telefon asmak için kolay şey oluyor. Aparat oluyor herhalde.
Hı hı.
Onu, o tür şeyler de ona, ona da bakalım.
Bisikletin yanında duralım. Sele boyunuzu ayarlayalım size göre.
Ha, tamam. Ben durdurayım orada.